Şu anda Bursa'da üç şubeli hizmet veriyorum. Bunun yanı sıra e, toptan satışlarımız da var. Yani e, yirmi yirmi beş noktaya da toptan tedarik sağlıyoruz. Baklavalarımızı saf şekerden yaptığımız için e, müşterilerimizden çok rağbet görüyoruz. Bünyemizde şu anda istihdam olarak kırk beş personel çalıştırıyoruz. Bu personeller vardiyalı şekilde çalışıyor. E, bunların birçoğu da üretim bölümümüzde çalışıyorlar. Üretim kapasitemiz şu anda Bursa'da e, sayılı e, firmalar içerisinde. E, günlük baklava üretimimiz beş yüz tepsiye kadar üretim yapabiliyoruz. E, bunun yanı sıra yaş pasta, ekmek bölümü, kuru pasta, A'dan Z'ye bütün ürünlerde hizmet verebiliyoruz. Tatlı malzemelerine yüzde seksenin üzerinde e, bir zam geçişi oldu. E, tabii ister istemez e, biz de bunlardan e, etkilendik. E, yani biz de elimizden geldiğince ayakta durmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğunca fiyatlara zam yapmamaya çalışıyoruz. E, bunun şu anda yüzde kırkını yansıtabilmiş durumdayız. E, bununla yetinmeye çalışıyoruz. E, çünkü e, insanlar e, bir şeylere ulaşması daha kolay olsun, e, ağızları tatlansın diye e, biz de elimizden geldiğince e, zam yapmamaya çalışıyoruz. E, burada en uygun fiyatta alınabilecek olan tatlı şekerparemizdir. Şekerpare de e, Osmanlı'dan günümüze dayanan e, nadide tatlılardan birisidir. E, onun yanında e, birkaç çeşidimiz daha var. E, tulumba tatlısı gibi. E, bunlara da e, vatandaşlarımız uygun fiyatta ulaşabilirler. E, Ramazan bayramlarına özel e, illaki firmamızda e, bir ürünümüze, baklava ürününe e, indirim yapıyoruz. Bu indirimlerden de e, müşterilerimiz yararlanabilir. E, büyüme oranımız e, geçen yıl başladı. E, o günden bugüne yüzde yüz elli bir büyüme oranımız oldu. E, şubemiz birken üç oldu. E, personel kapasitemiz de arttı. Vatandaşlarımız e, gıda konusunda daha bilinçli, daha düzgün, daha temiz, daha hijyenik yerlerden alışveriş yapmalarını e, öneriyoruz. E, her yerden alışveriş yapmasınlar. E, fırın işletmelerinin, vergili fırın işletmelerinin e, her zaman için yanında olsunlar, ekmeklerini fırınlardan alsınlar.